İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Şekib Avdagiç, İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran'a hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. altı Aralık Salı günü odanın Fındıklı'daki genel merkezinde gerçekleştirilen ziyarette İTO Başkanı Şekib Avdagiç ve beraberindeki Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ahmet Özer, Yönetim Kurulu üyeleri Yakup Köç, Zeki Akbal, Salih Sami Atılgan ve Münir Üstün, İMEAK Deniz Ticaret Odası yönetimine hayırlı olsun dileklerini iletti.
İstanbul'daki dört oda ve borsamızın seçimleri yapıldı. İlk seçimi yapan Deniz Ticaret Odamızdı. Onun için biz de ilk olarak Deniz Ticaret Odamızın kıymetli başkanı yönetim kuruluna bir hayırlı olsun ziyaretine geldik. Ee, ümit ediyorum ki İstanbul'da yeni dönemde bugüne kadar olduğu gibi üç odamız ve borsamız gene uyum içinde İstanbul'un ticaretinin e, geliştirilmesi için İstanbul'da katma değer oluşturacak yeni projeler yapmak için beraber çalışmaya devam edecekler. Dolayısıyla ben bu vesileyle kıymetli Yönetim Kurulu Başkanım Tamer Kıran Bey'e ve Yönetim Kurulu'na, Meclis Başkanlık Divanı'na ve seçilen tüm meclis üyelerine başarılar diliyorum.
Ziyarette Başkan Tamer Kıran'a Meclis Başkanı Başaran Bayrak, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Recep Düzgit, Meclis Başkanlık Divanı ve Yönetim Kurulu üyeleri eşlik etti. Ziyaretin sonunda da İTO Başkanı Şekib Avdagiç, Başkan Tamer Kıran'a anı objesi hediye ederken, Başkan Tamer Kıran da Şekib Avdagiç'e hediye takdim etti.